Somer?
Duydum ki evinde huzuru kaçan, valizini kapan sana geliyormuş. Hı?
Ne oldu? Annenle mi tartıştınız?
Hı. Çok fena hem de. Ama biz de seninle kavgalıyız zaten dersen giderim.
Yok canım, niye öyle bir şey söyleyeyim?
Hı. Kalabilirim yani. İzin var öyle mi?
Tabii ki.
Hayırdır bir karışmış ortalık.
E, ben temizlik yapıyordum o yüzden.
İyi. Ben de yardım ederim sana.
Ne yapacaksın ki?
Canım tutarım bir işin ucundan.
Ekmek var mı?
Yani gelirken almamıştım ama dünden varsa bir bakayım.
Hiç bakma, boş ver. Ben şimdi giderim, bize sıcak sıcak ekmek alırım.
Acıktın mı?
Acıkacağız sonuçta.
E, Şimdi mi gideceksin?
Evet. Senin için bir mahsuru yoksa.
<laughs> Yok canım.
Pide. Pide alayım o zaman. Hı?
Efendim Dönüş.
Alo ablacığım, nasılsın?
İyiyim de senin sesin pek iyi gelmiyor. Bir tuhaf geliyor.
Abla, ben sana geleyim mi?
Yok yok, Somer burada.
Ha, anladım. Ama abla, Somer eniştenin sağı solu belli olmaz. Belki yalnız bırakır seni.
Somer bugün burada kalacak. Gelmene gerek yok. Ben iyiyim, sen beni merak etme.
Peki, peki. Gelmeyeyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
O çantayla Dönüş. Nereye gidiyorsun?
Hiç.
Evi terk edip ablana mı gideceksin?
Anne, ben seni daha fazla üzmeyeyim diye.
Bak şimdi. O nasıl laf kızım?
Bunca derdinin arasında bir de benimle uğraşma diye.
Aa, olur mu öyle şey yavrum? Aa, duymamış olayım. Ağlama. Aa, vallahi daha çok üzülüyorum, daha kötü oluyorum böyle. Ya kızım sen benim söylediğim lafa mı alındın? E öyle sinirle çıktı ağzımdan, beni bilmiyor musun sen? Aşk olsun. Hadi asma suratını.
Tamam.
Sen benim canımsın. Kardeşlerin de öyle. Ben sizi çok seviyorum kızım, bilmiyor musun? Öyle bir arada bir keçileri kaçırıyorum, sinirleniyorum ama idare edin beni artık. Ne yapayım ya? Dershaneni ihmal etme. Yani kütüphaneye gidecek olursan bana haber ver ki bileyim ben senin nerede olduğunu kızım.
Haklısın anneciğim. Benim hatam. Özür dilerim. Bir daha yapmam söz.
Canım yavrum benim. Oh. Üzülme sakın. Bir de anneye kızıp ablaya gidecekti şimdi. Bak bak şuna.
Teşekkürler, kolay gelsin. Ya abi kusura bakmayın, bir rahatsız edeceğim sizi de. Ee, benim evde bir elektrik işi var. Ee, buralarda var mıdır tanıdığınız elektrikçi?
Buradan düz gidin, sokağın başında Necip Usta var.
Başka var mı peki?
Başka bir onu biliyorum, mahallede başka yok.
İyi oyunlar.
Ben gereğini yaptım ama işte kontrat falan tehdit etti beni.
Tamam ya neyse. Dükkanımı kapattıracaktı bana.
Bulaşma bence. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Buyur.
Pide aldım. Taze taze. Yani düşündüm kendi kendime. İnsan alın teriyle, helalinden kazandığı parayla evine ekmek götürdüğünde ne kadar güzel oluyor değil mi? İçi huzur doluyor.
Ee, öyle.
Ne yapıyorsun? Alın teri yetmez değil mi? İnsan yürekli olacak. İnsan olacak. Milletin karısına, kızına göz dikmeyecek değil mi?
Kim o?
Benim canım benim. Ee, ben seni rahatsız etmemek için anahtarı almıştım da korkutmadım değil mi?
Yok. Sen, sen sessiz sedasız girince korktum bir an. Ben de çorba yapıyordum. Şimdi de salataya başlıyorum. Ne yemek yapsam diye düşünüyordum.
Bir salatayla çorba yeter.
Olur mu canım öyle şey?
Olur.
Ne oldu buraya?
Ben kapıya...
Çarptın. Nasıl bir dalgınlıksa artık.
Haklısın, dalgınlık işte. Önemli bir şey değil ama.
Önemli. Türkan. Çok önemli. Bak. Bundan böyle kimse senin kılına zarar veremeyecek. Kimse senin yanına ilişemeyecek. Çünkü ben varım. Yanındayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Anladın mı?
Somer, neden birden böyle bir şey söyledin ki? Zaten kimse benim kılıma zarar veremez. Nereden çıktı şimdi bu?
Bir bakayım şuraya.
Ay, ufak bir şey zaten, açmasaydın.
Oo, kanamış.
E, şey, ben yarayı temizledim ya. E, ilacın boyası geçmiş. Normalde bu kadar büyük değil yara. Gerçekten.
Onu değiştirelim. Nerede senin yara bantların?
Şurada dolabın üstünde.
Evet, gel bakalım buraya. Saçını açar mısın? Tamam. Yalnız buraya bir baktırmamız lazım, mikrop kapmasın.
Abartılacak bir şey yok gerçekten.
Bak. Şöyle yapalım. Çorbanın altını kapat. Salata malzemelerini dolaba koy. Çıkalım. Gidelim buraya güzelce bir pansuman yaptıralım. Ondan sonra seni yemeğe çıkartayım. Oğlumuzun müjdesini kutlamak için. Hı?
Evde yeriz yemeği, bak yapıyorum. Dışarıda yemeğe gerek yok. Ayrıca hastaneye hiç gerek yok. Ben çok iyi temizledim, aklın kalmasın.
İnat etme Türkan. Ayrıca sabah için de senden çok özür dilerim. Yani öyle para bırakıp gitmem gerçekten saçma oldu. Ama niyetim seni kesinlikle incitmek değildi. Affedersin. Hadi hazırlanıp çıkalım. Hadi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.